Evet, Balçova yürüyüşümüz sabah sporuyla başladı. Bugün kırmızı ağırlıklı giyinmiş arkadaşlar. Balçova Terapi Ormanı'ndayız. Az sonra yürüyüşümüz başlıyor.
Everyone considered him the coward of the county. He'd never stood one single time to prove the county wrong.
Bak bunu Selahattin abi, hepsi Selahattin abi yapıyor bunu.
His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told him they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison.
Hello tutay.
I looked after Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. He said, "Son, my life is over, but yours has just begun.
Yok ya burada.
Promise me, son, not to do the things I've done.
Yürü.
Walk away from trouble if you can.
Devam et. Yürüyoruz.
Now it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand.
Evet Selam. Kamp ateşini yakıyoruz.
Yeter ya.
Abi valla bu parkur güzel, hoşumuza gitti. Balçova terapi ormanlarındayız. Güzel bir parkur. Yemeğimizi hazırlıyoruz, ateşimizi yaktık. Yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet, şu an gördüğünüz gibi çok güzel bir yerdeyiz.
Çok güzel bir doğa harikasındayız. Su da akıyor.
Evet Haluk Bey. Ne pişireceğiz şimdi?
Valla parkur.
Tavuk.
Şimdi tavuk. Red Bull kanatlanları dediler. Red Bull almadık, kanadın kendisini aldık. Bu arada reklam geçtik.
Seval sen ne yiyorsun? <laughs> Konuşamıyor. Evet Tunacığım. Nasıl geçti bugünkü yürüyüş?
Evet abi. Bugünkü yürüyüş 10 numara. Yani geldiğimiz en güzel yerlerden bir tanesi.
Birisi değil mi? Hafif bir parkur.
Yani her gittiğimiz yer güzel zaten de. Ama burası ayrı bir güzel.
Evet.
Su falan böyle çok 10 numara bir mekan.
Aynen.
Herkesi bekleriz.
Evet, şu an Utku'yu kameraya alıyoruz. <laughs> Kundiler ne yapıyorsunuz?
Evet hocam, ilk yürüyüşün nasıl geçti yürüyüş?
Şahane. Çok güzel, çok memnunum.
Beğendin mi parkurumuzu?
Çok beğendim.
Şu an ortam da çok iyi, değil mi?
Evet, ortam da iyi.
İyi. Yemek yiyeceksiniz şimdi, afiyet olsun.
Yemek yiyeceğim şu anda.
Tamam.
Gel bir konuşalım gel.
Çabuk olun.
Osman bir konuşsun bakalım.
Evet Osman.
Arkadaşlar yine güzel bir günde yine İzmir Balçova tropik termal ormanların içindeyiz. Neredeyse biz de bilmiyoruz şu anda <laughs> nerede olduğumuzu. Arkamızda doğa kaynak bir suyu var.
Evet, gördüğünüz gibi.
10 numara bir ortam var, havası var. Bol oksijen, bol gıda, az yemek.
Yok, bugün tavuğumuz var. 4 paket tavuk yapacağız.
Aynen.
Ama çok güzel kızardı ya.
Adam keyfini alıyor ya.
Evet Utku, bugünkü yürüyüşü nasıl geçti anlat bakalım arkadaşlarına.
Çok iyi geçti. Arkadaşlar ben grubun en küçük üyesi Utku. Şimdi
Ne zamandan beri yürüyorsun?
2 seneden beri yürüyorum. Tobedak'tan olmaktan çok mutluyum. Tüm sağlıklı insanları, tüm ayağı tutan herkesi Tobedak'a bekliyorum. Ve Adnan Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Canım benim.
Evet. Arkadaşlar bunlar 5 reis. 1 Gökhan, 2 Selahattin, 3 Sinan, 5 Osman, 4 Haluk. Şu an çok yaklaştılar bana. Üstüme üstüme geliyorlar.
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzün sonuna geldik. Öğlen molamızı da yaptık. Dönüşe geçiyoruz. Şimdi Osman'ın görüşlerini alıyoruz. Evet Osman'cığım.
Vallahi arkadaşlar güzel bir yürüyüştü. Öğlen molası 10 numaraydı suyun başında. Güzel bir kanyonda. İşimiz bitti. Dönüşe geçtik. Biz dağlar hayattır diyoruz ve yürüyoruz.
Evet Gökhan. Haluk pardon.
Vallahi bugün güzel ve zevkli bir gündü. Hava da çok güzeldi, müsaitti. Bütün arkadaşlarla, bütün yeni gelen katılan arkadaşlarımız da vardı. Onlarla güzel bir yürüyüş geçirdik. Tabii ki bunda en büyük payı olan Adnan Başkanımız, bunun bize vermiş olduğu bütün desteklerden dolayı ona çok teşekkür ediyoruz. Biz de onun her zaman arkasındayız ve yanındayız.
Evet Sinancığım, Sinan bizim grubumuzun fotoğrafçısı. Bugün makinemiz arıza olduğu için makineyi kullanamadık.
Evet, cep telefonlarla idare ettik. Güzel bir parkurdu. 20 kilometre yürüdük. Güzel bir öğle yemeği molası verdik. Dönüşteyiz şimdi. TOBEDAK'ta olmaktan mutluyuz. Başkanımıza selamlar.
Evet Gökhan'cığım.
Bugün değişik bir parkurda yürüdük. Balçova'ya geldik. Yani Torbalı dışında bir yere geldik. Güzel, kolay, orta derece bir parkurdu. Çok zorlanmadık. Mola verdiğimiz yer hayretten daha güzel bir yerdi. Sulu. Yani ortam bayağı iyiydi. Fotoğraflar çekildik ve dönüşe geçtik artık.
Evet.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, şimdi hedefimiz de burası.
Merhaba.
Buraya doğru yürüyoruz. Bu da benim oğlan Utku.